Renklerim kanalımıza destek olmak için videolar beğenip abone olursanız ve aşağı yoruma kendi fikrinizi yazarsanız çok sevinirim. Renkli kalın. Sizleri çok seviyorum.
Önce benim tuzum nerede? Tuzumu yapalım. Şimdi tuzumu yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra kahvaltımı, ondan sonra da ilacımı yapacağım, yanına çıkacağım. Gençler hello. Babam uyandırmakla işe başlayalım. Size yeni vlogdan selam. Babiş. Kalk babiş, saat yedi buçuk. Gidiyoruz gencolar. Işıklı ortama geçeceğim için bir daha şimdi rahatsız edecek, o yüzden ben flaşı olması için kapatıyorum. Hello time. Size yeğenimin oyun alanını göstereyim. Bu kocaman boşluğu biz onun için ayırdık. O burada oyununu oynuyor arkadaşlar. Burası sadece ama sadece ona ait. Zaten şu namazlı çekeyim. Sizin de burada görmüş olduğunuz gibi Allah arkaya düşecek şekilde tonla ürün var. Burası kaydırağımız. Burası da taburemiz. Taburenin yeri bu arada burada değil normalde. Şöyle hemen arkaya düşene beraber bakalım. Oo, buradaki dağınıklığı görüyorsunuz. En sevdiğim oyuncaklarından aslında size göstermek istiyorum. Bu arada şu bebek çıplak olduğu için sadece şöyle göster, kabaca gösterebileceğim. Şöyle bu bebek onun en sevdiği oyuncağı. Çünkü Öykü'ye çok benziyor. Bu da fıstığımın telefonu. Işıkları da var tabii, göremiyorsunuz ama. Ee, başka ne gösterebilirim diye bakıyorum. Ya Ayşegül'ün sevdiği şeyler hep altlarda kalmış. Çok fazla gösteremiyorum. Neyse, sizinle bununla alakalı farklı uzun bir video çekeriz. dört yaş çocuk oyuncakları inceliyorum diye. Çocukları sevdiğimden dolayı Öyküyü bilenler bilir. <laughs> Vlogda da gördünüz zaten. Çocuklar benim her şeyim. Böyle. Burası bu arada ev bayağı bir kalabalık. Burası da akülü arabamız. Bu yazlıkta çok bindiği bir şeydi. Zaten yazlığın ürünü. Buraya neden geldi hiçbir fikrim yok. Mesela şöyle çalışıyor bu arada. Bu, bu arada içine mama tabağını ve pil falan düşürmüşler. Oyun hamuru setini düşürmüşler. İşte Ayşegül'ün burada mama kasesi var. Onu düşürmüşler. Bebekliğinden kalma bunlar. Şöyle. Çalışıyor böyle.
Odamızda kapalıyken böyle, açıkken de karanlık olduğu için böyle görünüyor fıstıklar. Büşra ablam içeride üzerinde değişmiş. İçerisi çok güzel parfüm kokuyor. Böyle. Orayı birazcık bir şeyler görünmüştü de. Burayı da böyle göstereyim. Sonra size şurayı göstereyim. Ee, burada da Büyüşüm'ün fiskosu. Büşra ablam böyle başucunda bunlar olmazsa rahat edemiyor. Böyle buraya kargosunu koyacak. Buraya böyle kulaklığını vesairelerini dizecek. Bakın böyle. Bu da bizim odamızın perdesi. Geçen sene ben bir oda turu bilenler bilir çekmiştim. Burası salıncak. Dağınıkken göstereyim arkadaşlar. O gün oda turu için toplamıştım. Öyküsü tekrar selam aşkım. Şöyle göstereyim. Ee, bayağı dağınık. Salıncağın üstü benim tabii ki çarım çöpümle dolu. Burası da yatağım. Darman duman yatağım. Böyle. Şöyle. Her yerine giriyoruz odanın, görüyorsunuz. Ben öyle birazcık çok pimpirikli bir insan değilim. Şimdi dolabın içini gösterince de göreceksiniz. Yatağımın üzerinden de anlaşılıyor. Burası zaten çalışma masamız. Burası benim dolabım. Size şöyle içerisini çekeyim. Buranın dağınıklığına kaç puan aşağıyı görün. Şunları bu arada videolarda kullanacağım. Kurallarda falan ama bir şey yazmadığım için bir şey söyleyemiyorum ama ne oynayalım. Bir challenge'larda falan kullanacağım. Ama size lütfen videoyla alakalı fikirlerinizi aşağıya yazın. Ben nasıl videolar çekeceğimi oradan bileyim. Bunların hepsi böyle çardan çordan topladıklarım. Videolarda lazım olur falan derken bunları Ayşegül'den hep şey yapıyorum. Ayşe yiyor, ortalıkta kalıyor. Bakın şu gemiye. Ben de gidiyorum oradan buluyorum. Hmm. Şöyle bunları hep bunları oradan buluyorum. Şunları bile topluyorum ben. Ee, siz bakın şöyle, bunlar benim suni gözyaşlarımın çöpleri. Bunların hepsini bu arada bunların hepsi ama hepsi hemen hemen, hatta hemen hemen de değil, direkt hepsi Öykü kuşağı aitler. Öykünün eşyaları. Ee, bura bu vişimin geçiyorum. Hayatımın şokuyla karşılaştım. Çok şükür girebildim. Odamız sizin e, sizden <laughs> şey olmasın, iyi olmasın, annemin elinden geçmiş, daha dağınıktı. Burada da fıstığımı görüyorsunuz. Kızım, kim yerlere attı seni yine? Burada da benim fıstığımı tek elimle de alamıyorum ki çocuğu. Burada da benim güzelimi görüyorsunuz. Anne de giyinsin mi? Emziğin nerede? Çoluğumu çocuğumu ne hale sokmuşlar bakar mısınız? <gasps> Kurban olurum. Annem. Şimdi giyineyim. Ondan sonra size aynadan bir göstereyim okul kombinimi. Böyle gidiyorum. Sonrasında ne yaparız? Belki akşam bir kahve yaparız, bilmiyorum. Ama vlog çekmeyen zaman aa, burayı göstereyim. Bakın ben burada ders anlatıyorum.
Burada bizim ders kitaplarımız, defterlerimiz. Burada da atıştırmaklarımız mevcut. Bu da benim kendi defter kalemim. Bu bir arkadaşıma ait efendim, isim vermiyorum. Efendimizi söyleyeyim. Krakerimi görüyorsunuz burada. Bakın ben buraya böyle set koymuşum. Şekerlerim de var. Öyle. Burada ders işliyoruz. Yatağı ben sandalye olarak kullanıyorum. Öğretmencilik oynuyoruz burada. Bazen gerçekten ders anlatıyorum. Burası bizim askılığımız. Burayı da göstereyim. Oda turunu da çekmiş olalım. Şuradan itibaren her yeri göstereyim. Bakın kapıdan giriş. Şöyle dönüyoruz. Burası bu işimin yatağı. Bir dakika. Burası Büşra ablamın yatağı. Bakın bu da iPhone on üç. Özünün öz telefonu da. Burada benim televizyonum var. Gönül Dağı hayran olduğumu bilenler odamda televizyon taşıyorum. Bu bizim yazlık evdeki televizyonun aynısı. Hatta direkt yazlık evdeki televizyonun ta kendisi. Ama bunda ya, burada Büşra ablam yatağının üzerinde asılı olmasının bir sebebi var. Gönül Dağı. Kışın benimle geliyor. Arkadaşım gelmiş. Şimdi
Aşağıdaydı, bilmiyorum ki.
aşırı bir yorgunluk. Perdeyi göstereyim. Devam edeceğim, ben açacağım arkadaşlar. Eve gideyim tamam. Çık, video çekiyorum. Evet, eve geldik. Burada biz ee, yaklaşık yedi sekiz gündür birinci kattayız. Şey yapmaya başladık. dokuz kat yeni merdivenle çıkmaya, tırmanmaya başladık. Bize çok güzel spor oluyor. Hem de yani günlük hedefimi biraz olsun doldurmuş oluyor. Hem öğlen hem böyle akşam ben de gelebiliyoruz. Saçımı uzatmaya yapıyorum. Şu anda yani tek amacım uzatmak. Merhaba. Ablam öyle diyor. Oy. İyi miyim? Dördüncü katta oturuyoruz biz. Nerede başka? Ablam da şurada. Burası. Evdeyim. Burada ben bugün nöbetçi de değilim. Şimdi sabah damlalarımı damlattık, çıktık. Şimdi ilacımı içeceğim. Sonra da gideceğiz yine okula. Nöbetçi olmadığım için bugünün yoğunluğundan yararlanıyorum. Kitap indireyim hemen arkadaşlar okulda okumak için. Geleceğim.